Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. MİT'ten Kuzey Irak'ta nokta operasyon. Sözde yönetici İzzettin İnan öldürüldü. Değerli izleyenler, MİT'in Irak'ın kuzeyindeki Duhok-Gara bölgesinde gerçekleştirdiği operasyonda terör örgütü PKK'nın sözde üst düzey yöneticilerinden İzzettin İnan etkisiz hale getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nca Irak'ın kuzeyindeki Duhok-Gara bölgesinde gerçekleştirilen operasyonda terör örgütünün silahlı faaliyetlerinin yönetildiği sözde PKK-HPG Konseyi üyesi ve Apollo Akademiler sorumlusu Dersim Malatya Kod adlı İzzettin İnan etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre terörist İnan MİT tarafından Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde takibe alındı. Örgüt kadrolarıyla Duhok-Gara bölgesinde toplantı halinde olduğu belirlenen İnan, MİT'in düzenlediği operasyonla yanındaki teröristlerle beraber etkisiz hale getirildi. Örgüt içindeki terörist faaliyetlerini Irak'ın kuzeyinde sürdüren, PKK'lılara ideolojik ve silahlı eğitimler verdiği belirtilen İnan'ın, MİT ve TSK'nın koordineli operasyonuyla geçen yıl etkisiz hale getirilen PKK-KCK'nın sözde üst düzey yöneticilerinden olan ve terörden arananlar listesinde kırmızı kategoride bulunan Sofi Nurettin Kod adlı Halef El Muhammed'in yerine getirildiği öğrenildi. Suriye'den Türkiye'ye yönelik tüm silahlı eylem ve faaliyetlerin en tepedeki yöneticisi olduğu belirtilen ve Pençe Kartal 2 operasyonu sırasında TSK'ya karşı eylemleri komuta ettiği, 13 kişinin infaz emrini verdiği belirlenen terörist, Sofi Nurettin'in saklandığı mağarada vurulduğu anın görüntüleri de geçen yıl basınla paylaşılmıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.